Evet, günaydın. Hazır mıyız? Çok güzel bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Yapmış olduğum kurabiyelerimi Hindistan cevizi ve haşhaşa batırıyorum. Ve piştikten sonra güzel bir çayla afiyet olsun diyorum. Hadi ocak başına, mutfağa. Zülfü Özkan Mutfak'ta sizde kalkın. Evet, iç harcını sayayım hemen sizlere. 2 su bardağı un, üzüm, fındık, fıstık, yani evinizde ne kuru yemiş varsa, bir tane portakal rendeledim, 2 tane kabartma tozu ve bir tane vanilya koydum içerisine. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Küçük toplar haline getirdim. Yuvarlak yuvarlak. Ve burada Hindistan cevizi ve haşhaşlı harcım var. Ona batırdım. Ve sonra 150 derecede pişireceğim. Çok hızlı da pişirmeyeceğim. Çayın yanında afiyetle yiyeceğiz.
Her çarşamba günü saat 16-17 arasında TRT 1'de bir program bu sözün sunduğu Radyo programından sizlerle.